Öyle bir Salâtül Fatih'le Habibine salat eyle ki işte, Ya Rabbi sen bizim gören gözümüz olasın, işiten kulağımız olasın, konuşan dilimiz olasın işte bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek cemali senin nezdinde nasılsa, şu anda nasılsa, akıbette nasılsa, zahiren nasılsa, batınen nasılsa, ahirette nasılsa o şekil bize göster diyor. Mesela orada Resulullah'ın cemalini rüyada veya yakazaten makamına göre uyanıkken görebilmek için bu. O zaman koruma duaları geliyor, belalardan muhafaza duaları geliyor. Efendim, alfabetik fihristi tarayın, alfabetik fihriste bulursunuz. Mesela öyle bir Salatü Fatih geliyor. Çarşambada mesela, kaza kadere rıza ihsan eyle diyor. Başımıza gelen belaya rıza ihsan eyle diyor. Ondan sonra işte kalbimi kötü ahlaktan temizle diyor. Kibirden, gururdan, ucupten, riyadan, hasetten, cimrilikten, kinden, nefretten, bid'atten, ehli sünnet dışı itikatlara sapma tehlikeniz var hepinizin. Ha bu önüne geleni dinliyorsunuz hocaları, zehirleniyorsunuz. Bid'attan, cehaletten, küfran-ı nimetten, panikten, şikayetten, kazaya rızasızlıktan, ümitsizlikten, senin mekrinden, azabından emin olmaktan, zalimleri sevmekten, salihlere buğz etmekten, kalbi dünya sebeplerine bağlamaktan, makam mertebe sevmekten, medhüsena sevmekten, kınanmaktan, korkmaktan. Mesela adama bir namaz kıl diyeceksin, şimdi ne derler diyecek. Aman amma da gerici yobaz derler. Şimdi toplumda acayip adamlar var. Şimdi birisi beni kötüler diye demiyorsun. E onun için çok emri bil marufu terk eden var. Millet şimdi bana gerici diyecek, yobaz diyecek. Zem korkusu. Kötü, kınanmaktan, korkmaktan, nefsin hevasına uymaktan, körü körüne taklitçilikten, dünyaya nail olmak için insanlara alçalmaktan, efendim, salgı, saldırganlıktan, gaddarlıktan, aldatmaktan, sözü bozmaktan, uğursuzlanmaktan. Bir de bazı insanlar acayip uğursuzlanma geliyor. O işe gitmiyor, buradan çıkmıyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor. O da bir değişik bir huy. Vesvesenin bir kısmıdır. Ondan sonra hırstan, tamahtan, mal ve dünya sevgisinden, beyinsizlikten, ahmaklıktan, tembellikten, acelecilikten, fitnecilikten, yapacağı hayırlı ameli geciktirmekten, ondan sonra arsızlıktan, hayasızlıktan, dünyadan sebep üzülmekten, inatçılıktan, serkeşlikten, münafıklıktan bir salavat ya. iki yüz yetmiş dokuzda Arapçası. Bu çarşamba gününe denk geldi. Sadece diyor ki Salatül Fatih ile salat eyle işte Salatül Fatih okuyor, salaten diye başlıyor sayın. Çarşambanın salavatı. Daha neler neler sen ne diyorsun? Yani bunun manalarını okumanız lazım. Gözünün nuru gidenler, görmesi zayıflayanlar, kalbinde imanda vesvese gelenler, bedeninde şifa, afiyet dileyenler, hepsi bunda. Bu çarşambada çok şey var.